Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tatlı tarifiyle geldim. Önden böyle bir gösterdikten sonra hiç zaman kaybetmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle şerbetini kaynatalım. Şerbetini soğuk bir şekilde kullanmamız gerekiyor. 3 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı da su ekleyelim. Çeyrek de limonun suyunu ekleyelim. Daha sonrasında şeker kendini bırakana kadar karıştıralım. Sonrasında da ocağımıza alalım. Kaynamaya başladıktan sonra dakika tutalım. Bu şerbetimizi dakikalarca kaynatmamıza gerek yok. Kaynamaya başladıktan sonra dakika tutalım. 2 dakika kaynatıp ocağımızı kapatalım ve soğutalım. 125 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı ya da margarin, ben biraz karıştırdım. Üzerine daha sonrasında 1 su bardağı pudra şekeri ekleyelim. 1 çay bardağı sıvı yağ. 2 tane de yumurta ekleyelim. Ben bugün aroma vermesi için portakalın kabuğunu kullandım. Eğer portakal kabuğu, limon kabuğu kullanmak istemezseniz bir paket vanilya ekleyin. 1 çay kaşığı portakalın kabuğunu ekledim. 1 paket de kabartma tozu ekleyelim. Unumuzu eklemeden bütün malzemeleri karıştıralım. Un olarak ben 5 su bardağından bir parmak eksik un kullandım ama un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde azar azar ekleyerek yedirelim.
Hemen sizlere hamurumun kıvamını göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi elimde hamur kırıntıları var. Hafif de elime yapışıyor ama temiz elime aldığım zaman hamurumuz böyle kaymak gibi. O kadar güzel bir dokusu var ki böyle istediğiniz şekli verebilirsiniz. Burada sizlere kıvamını net bir şekilde gösterebilmek için hamurumla bayağı bir oynadım. Fırın tepsimizi yanımıza alalım. Hamurumuzdan da cevizden birazcık büyük olacak şekilde hamurlardan alalım ve avuç ortasında yuvarladıktan sonra aralıklarla dizelim. Hamurun kıvamını görmüş olduğunuz gibi yuvarladığınız zaman da çatlama falan olmuyor. Bayağı bir düz yuvarlanmış bir hamur oluyor. Tamamının şeklini verdikten sonra da evinizde hangi malzemeniz varsa tam orta kısmına batırın. Benim badem vardı, badem ekledim. Önceden ısıtılmış 160 derecelik fırınımıza verelim. Yaklaşık 30-35 dakika sürebiliyor. Rengini değiştirdikten sonra çıkartın. Tatlımızı fırından çıkart çıkartmaz soğutmuş olduğumuz şerbetiyle buluşturalım. Şerbetiyle buluşturduktan sonra da dinlenmeye bırakalım. Yaklaşık 2-3 saat kadar dinlendirmeniz yeterli. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Sizi finaliyle baş başa bırakıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.